Felsefe tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün George Edward Moore ile devam ediyoruz. Bu isim bana hiçbir şey ifade etmiyor açıkçası. Kim bu Moore? Neden önemli?
Şöyle söyleyeyim, Moore, Bertrand Russell'la birlikte analitik felsefenin kurucu babalarından biri sayılır. Ama onu anlamak için sahneye çıktığı dönemi bilmek lazım. O zamanlar İngiliz felsefesi, e, Hegelci idealizm diye bir akımın tamamen etkisi altındaydı.
İdealizm mi? O ne demek yine? Her şeyin fikirlerden ibaret olduğunu söyleyen o garip akım mı?
Tam olarak öyle ama İngiliz idealistler, işte Bradley, McTaggart gibi isimler işi bir adım daha ileri götürüyordu. Bilim insanlarının bile göremediği temel hakikatleri anladıklarını iddia ediyorlardı.
Vay be.
Hatta o kadar ileri gitmişler ki zaman gerçek değildir falan diyorlarmış.
Bir dakika, ne? Zaman gerçek değildir mi? Bu epey cesurca bir lafmış. Peki bizim Moore ne yapıyor bu durumda? Hadi oradan mı diyor?
Aynen öyle diyor. Moore ve Russell bu akıma karşı sağduyuya adını verdikleri bir isyan başlatıyorlar. Zaten analitik felsefe dediğimiz gelenek de tam olarak bu isyanla başlıyor.
Sağduyu isyanı yani.
Evet, analitik felsefenin iki temel özelliği var. Biri sağduyuya yakınlık, diğeri de bu tarz, hani uçuk kaçık metafiziğe karşı çıkış.
Tamam, sağduyuyu savunuyor, anladık. Peki bunu nasıl yapıyor? Elinde sopayla idealistleri mi kovalıyor? <laughs> Bir yöntemi var mı?
Olmaz mı? Moore'un asıl ününü kazandığı yer tam da burası. Felsefenin görevinin analiz olduğunu söylemesiyle meşhur oluyor. Ama bu, arkadaşı Russell'ın yaptığı gibi böyle felsefeyi mantığa, bilime boğmak değil. Çok daha basit düşünüyor.
Analiz derken ne analizi? Kan tahlili gibi bir şey mi?
Aslında fena benzetme değil. Moore'a göre analiz, karmaşık bir şeyi onu oluşturan basit parçalara ayırıp incelemek demek. İki tane de güzel metafor kullanıyor bunu anlatmak için.
Neymiş onlar?
Birincisi, bir saati veya motoru düşün, nasıl çalıştığını anlamak için söküp parçalarına ayırırsın ya.
Hı hı.
İşte felsefe de kavramlara bunu yapmalı diyor. İkincisi de bir nesneyi daha net görmek için zihninin önüne getirip ona odaklanmak gibi. Tozunu toprağını silip en saf haline bakmak.
Yani felsefeyi bir tür tamircilik gibi görüyor. Şu kavram bozuk, bir açıp bakalım içinde ne var diyor. Mantıklı aslında.
Tam olarak bu. Analizin iki adımı var diyor. Kompleks olanı basite bölmek ve sonra o basit parçaları tek tek incelemek.
Peki bu analiz tamircisi evreni parçalarına ayırdığında ne buluyor? İçinden ne çıkıyor evrenin?
İşte bu soru bizi doğrudan Moore'un metafiziğine, yani varlık anlayışına getiriyor. Moore, idealistlerin yaptığı gibi böyle soyut, hani mutlak gibi şeylerle uğraşan metafiziği reddediyor. Ama evrenin yapı taşları nelerdir sorusunu meşru buluyor.
E neymiş peki yapı taşları?
Önce en temel ayrımı yapıyor. Var olan şeyler ve var olmayan şeyler.
Var olmayanlara da düşsel nesneler diyor. Mesela insan başlı at.
İnsan başlı at. Benim eski patronum gibi. Yani o var miydi şimdi?
Moore'a göre onun sadece bir adı var, kendisi yok. Çünkü algılanabilir bir karşılığı yok. Bir şeyin var olması için üç ölçüt koyuyor. Varlık özelliğine sahip olmak, bir ismin taşıyıcısı olmak ve algılanabilir olmak.
Anladım.
Ama asıl ilginç kısım bundan sonrası. Moore, evreni, var olan her şeyi üç ana kategoriye ayırıyor. Tikeller, olgular, tümeller.
Dur bir dakika, kafam karıştı. Tikeller, olgular, tümeller. Ne demek bunlar şimdi?
Tikeller en basiti. Maddi şeyler, duyu verileri, masalar, sandalyeler falan. Zaman ve mekanda yer kaplayan şeyler.
Tamam.
Olgular, doğru inançlarımız. Mesela iki kere ikinin dört ettiği gerçeği bir olgudur. Tümellerse sayılar, kırmızılık gibi nitelikler ve gibi bağlantılar.
Dur dur, iyice karıştı. Yani şu masa var, bu tikel ama iki kere ikinin dört ettiği olgusu yok mu?
Hı hı.
Sadece var olan bir şey mi o?
Harika bir noktaya geldin. İşte tam da bu ayrımı yapıyor. Moore'a göre sadece tikellerin, yani o maddi şeylerin varoluşu, existence var.
Hmm.
Olgular ve tümellerse varoluşa sahip değiller, onlar sadece varlar, being. Zamanın ve mekanın dışında ezeli ve ebedi gerçeklikler.
Anladım galiba. Biri fiziksel, diğeri kavramsal dünyada gibi. Peki bu ayrım neden bu kadar önemli? Ne işe yarıyor?
Bu, idealistlerin her şeyi tek bir mutlak potasına eritmesine karşı bir cevap. Hayır diyor, evren daha düzenli. Her şeyin yeri ayrı. Hem masanın gerçekliğini hem de matematiğin doğruluğunu aynı anda kabul etmenin bir yolu bu. Sağduyulu bir evren tablosu çiziyor yani.
Tamam, evren envanterini çıkarmış, anladım. Peki bütün bu analizler, varlıklar falan, gündelik hayata bir faydası var mı? Mesela iyi insan olmak hakkında bir şey söylüyor mu?
Hem de nasıl? Moore'un en etkili olduğu alanlardan biri tam da bu, etik. Meşhur eseri Etiğin Temelleri de bunun üzerine kurulu. Etikte iki temel soru soruyor. Neyin kendisi iyidir ve nasıl eylemeliyiz?
Güzel sorular.
Ve ilk soruyu cevaplarken de o meşhur bombayı patlatıyor. Moore'a göre iyi kavramı basit, biricik ve tanımlanamaz.
Nasıl yani? Tanımlanamaz mı? E o zaman etik diye bir şeyin ne anlamı kalıyor? İyi ne demek bilmiyorsak neyin iyi olduğunu nasıl bileceğiz?
İşte bu itirazı o da bekliyor ve meşhur sarı analojisini kullanıyor.
Diyor ki, sarının ne olduğunu onu daha basit parçalara ayırarak açıklayamazsın. Gösterirsin.
Hı hı.
Bak, bu sarı dersin. İşte iyi de böyledir diyor. O, tanımların kendisinden yapıldığı nihai bir kavram, bir yapı taşı.
Hı. İlginç. Yani iyi olan şeyleri listeleyebiliriz ama iyilik denen şeyin kendisini reçete gibi yazamayız, öyle mi?
Aynen öyle. İyiliğin sezgiyle kavranan, doğal olmayan ama nesnel bir nitelik olduğunu savunuyor.
Bir dakika, sezgi lafı biraz tehlikeli değil mi? Benim sezgimle seninki farklıysa ne olacak?
Bu, teorisine yöneltilen en büyük eleştirilerden biri, doğru. Ama onun asıl derdi başka.
Neymiş derdi?
O dönemde iyi, haz veren şeydir ya da iyi en çok insana faydalı olandır diyenlere cevap veriyor.
E ne var bunda? Gayet mantıklı tanımlar bunlar.
İşte Moore'a göre değil. Tam bu noktada onun en ünlü kavramı olan doğalcı yanlış devreye giriyor. İyi gibi ahlaki bir kavramı, haz gibi, arzu edilen gibi doğal bir özellikle tanımlamaya çalışmak bir mantık hatasıdır diyor.
Yani birisi iyi eşittir haz dediğinde Moore yanlış alarm diye bağırıyor. Neden yanlış peki?
Çünkü bu tanımı yapanlar iki farklı soruyu karıştırıyor diyor Moore. Hangi şeyler iyidir sorusu ile iyinin tanımı nedir sorusu. Haz iyi bir şey olabilir, evet, ama bu iyi kelimesinin haz anlamına geldiğini göstermez.
Nasıl göstermez?
Açık soru argümanı diye bir testi var. Şöyle düşün, biri sana iyi demek haz veren demektir dedi. O zaman şunu sorabilir misin? Peki haz veren şeyin iyi olduğu doğru mu?
Sorarım, evet, anlamlı bir soru.
İşte, eğer iyi ve haz veren aynı anlama gelseydi, bu soru haz veren şeyin haz verdiği doğru mu demekle aynı olurdu. Bu da saçma, anlamsız bir soru olurdu. Bir sorunun hala açık ve anlamlı kalması, içindeki iki kavramın aynı anlama gelmediğini gösterir.
Vay canına, bu gerçekten zekiceymiş. Yani bir şeyin bir özelliğe sahip olması o şeyin o özelliğin ta kendisi olduğu anlamına gelmez.
Kesinlikle. Moore'a göre bu yanlışı yapanlar, etiği psikoloji veya sosyoloji gibi bir doğa bilimine indirgiyor ve etiğin özerkliğini, yani kendine has alanını yok ediyor.
Vay canına, basit bir sağduyu savunucusundan nerelere geldik. İyiyi tanımlamaya çalışırken hata yaptığımızı hiç düşünmemiştim. Bugünkü sohbetimizin sonuna geldik. Moore'un bu analiz fikri sadece felsefede değil, belki de günlük hayatta karşılaştığımız karmaşık sorunları anlamak için de bir anahtar olabilir. Çözmeye çalışmadan önce sorunu yaratan parçaların ne olduğunu sormak, üzerine düşünmeye değer. Önümüzdeki programda Frege ve Mantıkta Devrim ile devam edeceğiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.